Daha önceki videolarımda farklı sahneler arasında geçişi öğrenmiştik. Şimdi sahneler arası geçmeden kaynaklar kısmından gruplama yöntemiyle farklı şekillerde ekran gösterebiliriz. Bunun için artıya bastıktan sonra bir grup oluşturabiliyoruz. Hatta iki farklı grubumuz oluşsun. Şu şekilde. Grubumuzun bir tanesinde ekran yakalama. Buradan istediğimiz ekranı seçebiliriz. Bende iki tane ekran olduğu için burada görüntü 1'i seçeyim yine. Tamam diyelim. Şimdi bu ekran yakalamayı grup 1'in içine atacağım. Bakın hizalı olarak girdi. Daha sonra aynı zamanda görüntü oluşsun. Buradan seçiyorum. Görüntüyü tekrar grubun içine aktarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an grup 1'de bu var. Grup 1'i kapattığım zaman hiçbir şey görünmüyor. Yine aynı şekilde grup 2'ye tekrar bir ekran yakalama oluşturalım. Yine bu sefer de diğerini alalım. Diğer ekranım olsun. Grup 2'ye yerleştirdim bunu da. Burada da mesela bir metin gösterelim. Yazı tipinden boyutunu küçültelim. Biraz yüksek olacak çünkü. Buradan tamam diyelim. Şu şekilde oluşturdum. Bunu da grup 2'ye aktardım. Şimdi ikisini de farklı şekilde görülebiliyor. Burada burayı kapattığım zaman grup 2'yi şu an üstte olduğu için orası gözüküyordu. Kapattım, diğeri gözüküyor. Buradan şunu açtığım zaman da burası gözüküyor. Şimdi bunun kaydını oluşturacağım. Yani şöyle açalım. Öncelikle grup 2 olsun. Buradan kaydı başlatıyorum. Daha sonra bu grup 2'yi kapattım. Burası durmuş olsun. Bu şekilde. Daha sonra da açtım. Böylelikle gruplar arasında hangi grubu kullanacaksam ona göre çalışma yapabilirim. Tabii şu grubu kapatalım. Şöyle. Aşağıda olduğu için zaten gözükmeyecektir. Sonra burayı kaydı durdur diyelim. Daha sonra videomu açalım bakalım nasıl gözükecek.
Evet, görmüş olduğunuz gibi videomuz da yüklendi. Dikkat ettiğiniz gibi öncelikle ne yapmıştım? Grup kısmını açmıştım. Şu ekran tamamen gözüktü. Yani grup 1'de, kapatalım şunu. Grup 1'de burasıydı sadece. Benim anlattığım yer açılıydı. Aynı şekilde bunu görmüş olduk. Böylelikle farklı sahnelere gitmeden gruplarımızı açarak farklı şekillerde çalışmalarda gösterebiliyoruz. Bu da bize kolaylık sağlıyor sahneler arasında geçiş yapmadan. Mesela diyelim ki ekran kayıt yapacaksınız. Ekran kayıt için farklı seçeneklerde kendiniz kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.